Ben kızıyım. İsmim Fatoş. İşte annem düğüne gelmişti geçen cumartesi. Düğünden pazar günü de buradaki erkek kardeşim götürürken eve gittikten sonra kaybolduğunu fark ediyor. İşte o gün de evde çocuklar, torunları vardı küçük. Kardeşimin bazı parçalarını da atmışlar buraya. Hani kaybolduğunu anlayıp atılmışını da görünce kardeşim gezmiş evin binanın etrafını. Sonra annemin siyah bandanasını bulmuş.
Hı hı.
Yani öyle haberimiz oldu. Beyefendinin de sabah ben tesadüf akşam gelmiştim. Beyefendi bir kayıp için yöneticiyle konuşurken ben hemen kendime attım ama dedim beyefendi böyle böyle doğruladı.
Siz kulak misafir oldunuz. Uyumlar.
Ne vardı içinde?
11 tane cumhuriyet var.
Hı hı. Annenizin birikimi miydi? Neydi bu?
Evet. Onu işte kardeşimin, bekar bir kardeşim var. Biraz da onun da bel sıkıntısı var. Sigortası yetmez. Ben ölürsem buna sigortasını yatır dedi.
Hı.
<laughs> O yani.
Peki altınlar kaybolduktan sonra anneniz ne yaşadı? Neler hissetti?
Biz pazar günü gittik en son ben gittim. Zaten hep gidiyoruz da. Çok üzgün ağlıyor. Mutsuz. Mutsuz. Anne gelecek diyorduk ama biz yani mutlu etmek için diyorduk. Ama böyle de gerçek geleceğini bilmiyorduk.
Adım Ömer Kaplan. Adana Yüreğir Belediyesi'nde personel olarak çalışıyorum. Park bahçeler. Biz Dadaloğlu Mahallesi'nde çalışırken apartmanların etrafında çim biçerken, budama yaparken o esnada böyle bir yumak bulundu. Bunu arkadaş bana verdi, dedi götür sana lazım olur. Ben de baktım ip sağlam falan, dedim götürüm evde lazım olur. Çöpe atılmış yani sonuçta. Çocuklar atmış apartmandan. Aldım eve götürdüm. Aradan 3-4 gün sonra yani içinde değerli eşya olduğunu ben fark etmedim. Hanımım fark etti. Hanımım dedi işte içinde altın var, dedim olamaz. Ben ip olarak getirdim. Sonra da bulduk. Ben hemen o esnada geldim. Çalıştığım binanın etrafındaki apartmanlara sordum. Kimisi de şu kayıp, kimisi de bu kayıp. Değil yani, kendi kendime dedim değil yani. Benim bulduğum bu değil. Sonra apartmanın ismi
Yöneticisi.
apartmanın yöneticisine sordum. O esnada abla geldi. Ona sordum dedim apartmanlardan herhangi bir değerli eşyanız kayboldu mu? Abla o esnada dedi evet benim dedi. Ne var içinde dedim. Dedi altın var. Rakamını söyle. Rakamını dedi bu kadar. 11 tane dedim doğru. Neyin içinde dedim. Dedi ki beyaz bir yumağın içinde. Ben orada hemen tebrik ettim kendisini. O da bir çığlıkla sevindi tabii ki. Sevinince ben dedim merak etmeyin. Emanetiniz bizdedir. Bir Yüreğir Belediyesi çalışan olarak ben şeflerime, müdürlerime bunları itibat edeceğim. Yani haber vereceğim. Sizin yanınıza geleceğim dedim. Ve aynısını da yaptık. Emanetlerini getirdik. Müdürlerim, şeflerimin Himayesinde teslimatını yapıyoruz.
Peki örnek bir davranışta bulundunuz.
Ben çok sevindim. Ben abla orada çığlık atıp ağlarken ben de arkasında yani ağladım yani diyebilirim.
Böyle bir şey ya. Çok teşekkür ederim. Evet.
Çok sevindim yani gururlandım ben bunu teslim ederken.
Herkesin yapmayacağı bir şey bu.
Tabii ben yani kapı kapı dolaştım.
Evet.
Bugün 10 gündür dolaşıyorum. Söylüyorum, kimi diyor terliğim kaybı, kimi diyor halım kaybı, kimi şuyum kaybı değil. Benim bulduğum altındır. Ve esas sahibini de buldum. Ben söylemeden önce kendisi söyledi rakamını. Neyin içinde olduğunu da kendisi söyledi. Ve ben de olduğunu emin olun dedim.
Hı hı. Şimdi teslim ettiniz. Peki ne hissediyorsunuz?
Çok mutluyum.
Allah razı olsun.
Haddinden fazla. Hanımım daha beter mutlu. Çünkü ona da söyledim, bulundu dedim sahibi. O da sevindi. Yani dua etti dedi, inşallah bulunur dedi yani. Yazıktır, bir birikimdir dedi. Az bir para da değil, 11 tane Cumhuriyet altını. Sevinçliyiz yani şu an. Bir aile olarak biz sevinçliyiz. Gurur duyuyorum ben yani kendi kendime, ailemden, benden gurur duyuyorum ben.
Çok sağ olun. Çok sağ olun.
Yani olsa bir daha olsa, bir daha olsa, bir daha olsa. Çünkü biz devamlı çalışıyoruz bu bölgelerde. Evlere giriyoruz, özellere giriyoruz. Efendim mesela park bahçelere, her yere, ana binalara, bütün yerlere giriyoruz. Ne bulursak biz teslim ederiz.
Tamam.
<laughs> Evet ya.
Benim hanım da Fatma'da da Fatoş derler.
<laughs> Aynen.
<laughs>
Ben şeyi aradım, belediye aradım. Henüz dedi bize teslim.
Tabii ya, bir şey değil ya, sağlık olsun.
Yo yo, 20 yıllık onlar.
He.
Yani hepsi bir günde değil.
Tabii tabii öyle. Tabii tabii.
Ömer, Park Bahçeleri Müdürlüğümüzde çalışan çok değerli bir kardeşimiz. Bir emekçi, alın teriyle parasını kazanan, evine ekmek götüren bir kardeşimiz.
Evet, doğrudur.
Onunla gurur duyuyoruz. Çünkü bugün parkta bulduğu altınları sahibine iade etti, götürdü, bizzat teslim etti.
Sağ olun.
Arkadaşlarımızla beraber gittiler. Onunla gurur duyuyoruz.
Evet efendim.
Çünkü Yüreğir Belediyesi'nde çalışan bu milletin evladı bir ferde de hakikaten böyle davranmak yakışırdı. Onunla aynı kurumda mesai arkadaşlığı yaptığım için ona şükranlarımı sunuyorum. Allah razı olsun.
Teşekkür ederim efendim.
Çok memnun olduk.
Sizden de, sizden de müdürüm.
Çok mutlu oldum. Bu aslında bizim toplumumuzun, bizim milletimizin en temel değerlerinden birisi. İnancımız da bunu gerektirir. Hem inancımız hem töremizin gereği bu şekilde bir emaneti yerine iade ettiği için, böyle güzel bir davranışı, örnek bir davranışı sergilediği için kendisiyle gurur duyduğumu bir kez daha ifade etmek istiyorum.
Sağ olun.
Onu çam sakızı çoban armağanı, ben de şöyle küçük bir armağan veriyorum ona. Gel şöyle vereyim sana.
Sağ olun başkanım. Teşekkür ederim.
Şöyle tut şöyle.
Sağ olun, Allah razı olsun.
Alıyorum başkanım.
Peki.
Sağ olun.
Tebrik ediyorum. Allah razı olsun.
Teşekkür ederim başkanım.
Hep böyle ol.
Sizden de Allah razı olsun.
Evine her zaman helal, temiz kazanç götürmeye çalış Ömer kardeşim.
Bizim evet. Sağ olun.
Çünkü hakikaten sizler emekçisiniz. Alnınızın teriyle bu paranızı evinize götürüyorsunuz.
Öyle gördük, evet. Büyüklerden de öyle gördük başkanım.
Kaç çocuk var?
Kesinlikle 6 tane evimden.
Maşallah bak 6 çocuğu var.
19 tarafındayım başkanım.
Ya 19 Mayıs Mahallesi'nde oturuyor, 6 çocuğu var.
Yani bütün kişilere selamlar. Evet.
Ve bakın arkadaşlar, nefsine ve şeytana asla uymadan 6 çocuğuna helal bir ekmek yedirmek için yaptığı mücadelede onunla gurur duyuyoruz.
Kesinlikle. Kesinlikle. Evet başkanım.
Allah razı olsun.
Sağ olun başkanım. Sizden de Allah razı olsun.
Senin gibiler olduğu müddetçe gerçekten ümidimiz artıyor hayata dair.